Ben Nurşen Çakıroğlu. Bugün size Kış isimli hikayemi seslendireceğim. Kış. Soğuk hava iyice içine işlemişti. Sokakta nereye gideceğini bilemez bir halde saatlerdir yürüyordu. Kimsesi yoktu. Çok yaşlıydı. Kararmaya başlayan gökyüzü yerdeki beyaz karları daha da belirgin hale getiriyordu. Bembeyaz karlarda yürümeye çalışan bereli atkılı insanlar ona hiç aldırmadan yanından geçip gidiyorlardı. Sokak lambaları henüz yanmış, akşamın ilk saatlerinde varlıkları sanki dünyayı aydınlatıyordu. İnsanlar sokakta yaşadığı için ona değmeden yanından hızlıca geçmeye çalışır, pis göründüğü ve oldukça bakımsız olduğu için pek yaklaşmazlardı. Ve tabii ki siz de bilirsiniz, yaşlıları da çoğu insan sevmez. Bu yüzden onun da artık hiç seveni yoktu. Çocukluğunu, kardeşlerini, annesini düşündü. Çok uzun zaman önceydi. Şimdi çok yaşlı ve çok yalnızdı. Ayakları kardan ıslandıkça ince bir soğuk sızı bacaklarına vuruyordu. Uzun süredir bir şey yememişti. Sabah bir parça kuru ekmek. Onu da kuru olduğu için dişleri kesmemişti. Sabaha karşı çok fazla kar yağdığı için bir apartmanın girişine sığınmış, birkaç saat uyumaya çalışmıştı. Ama günün başlamasıyla merdivenleri temizleyen apartman görevlisi onu dürterek uyandırmış, sonra da hadi bakalım burada uyumak yok diye ittirerek kapının dışına yola çıkarmıştı. İşte o saatten beri yürüyüp duruyordu. Hava kararmış, herkes evlerine dönmeye başlamıştı. Yolun sonundan gelen yemek kokusuna doğru ilerledi. Sokağın sonunda küçük bir ev yemekleri lokantası vardı. İçeriden gelen sesler kokulara karışıyor, bu da o içindeki açlık duygusunu daha da pekiştiriyordu. İçerinin sıcağı camları buğulandırdığı için tam da göremiyordu dükkanın içini. Çok açtı, üşümüştü. Yorgunluktan bacakları tutmuyordu. Kışın soğuğu iliklerine kadar işlemişti. Buğulu camın ardından vitrindeki yemeklere umutsuzluk içinde baktı. Kimseden bir şey isteyemezdi. Dükkanın kapısının yanına çöktü. Kapının açılmasıyla bir adam sesi "Hadi babacığım, burada yatılmaz, hadi bakalım" diyerek onu uzaklaştırmaya çalıştı. Boş gözlerle adama bakıp yerinden bir milim bile kıpırdamadan öylece durdu. Artık ne açlığını ne soğuğu hiçbir şeyi hissetmiyordu. Biliyordu. Kimse ona bir parça ekmek, biraz su bile vermeyecekti. Partal yaşlı hali kimseye iyi görünmüyordu. Aslına bakarsan kimsenin umurunda da değildi. Çocukluğunu hatırladı. Kardeşleriyle oynamalarını, annesini. Çocuk olmak istedi. Yemek vitrinini aydınlatan spotların ışığı, sıcaklığı hissedilmeyen bir gülümseme gibiydi.
Üzerine hafif hafif yağan kara, içine işleyen soğuğa, içeriden gelen yemek kokularına ve insan seslerine, adamın "Hoşt, hadi kalk hoşt" diye bağırmasına inat, koca yaşlı, tüyleri partallanmış bedenini karlı kaldırıma iyice yapıştırıp gözlerini kapadı.